Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Gökdeniz. Ee, uzun bir süre video atmıyordum, doğru. Ee, sıkılmıştım açıkçası, gerçekten ama gerçekten sıkılmıştım. Ee, ama çevremdekiler devam et demişlerdi, sağ olsunlar, e, beni kırmamışlardı. O yüzden devam ediyorum tekrardan ve bugünkü oynayacağımız oyun Loadout. Loadout bilindik bir oyun. Steam'den falan satın alabilirsiniz ama ben PlayStation dört üzerinden oynuyorum. PlayStation dört sponsor olduğu için bedava oynayabiliyorum. Ve ben burada e, sağda gördüğünüz gibi yerler var. İşte şu an mesela Blitz seçildi. Blitz'te belli bir yerler oluyor. Ee, böyle bildiğin aktive eden belli yerler oluyor. Kim aktive ederse ona puan gidiyor. En çok puan kazanan şey, en çok puan alan kazanıyor zaten. Ee, oyunu şey yapıyorum ilk, şu anki The Arena, yani takımlı takımlı. Mesela bizim takım onların takımına karşı online bir oyun. Bir de Proving Grounds var. Proving Grounds'ta da biz online adamlar bir oluyoruz. Onlar şey oluyor, e, onlar bot oluyor. Oha! Böyle efektler falan var. Mesela adam ölüyor, kalçası falan gözüküyor, kafatası falan gidiyor. Güzel bir oyun yani, hoşuma gidiyor açıkçası. Mesela orada climb yazıyor. Şu an climb yazan yere gidip orayı kim alırsa ona puan gidecek. Ben şu an geldim. Gördüğünüz gibi capturing yapıyorum. Adamlar da geliyor. Silahımı yeni geliştirdim. Öleceğim mi? Attım oraya bir füze. Füze demişim, bomba. Hayır abi, ölme. Ölme abi. Puanı alırlar yoksa, gözünü seveyim. Alıyorlar zaten. Bizimkiler hiç yardıma gelmiyor ki abi. Al işte, öldük. Onları aldım. Bizimkiler şey yapıyor. Ha, ortaya doğru gidiyor. Helal lan. Hadi abi, biz alırız bunu. Şuraya bir bomba. Oradaydı. Orada adam var. Uzaklaştı ama. Güzel yer. Nerede lan? Aha, aşağıya gitti. Hayır abi, kaç kaç kaç. üç kişiler abi. Oha, aldılar. Şu an e, sol altta gördüğünüz gibi bir kere alan beş yüz puanı kapıyor. En çok puanı alan da kazanıyor. Oyun bu şekilde. Mesela başka bir climb geldi. Gel gel. Senin canın az zaten.
Öldürdüm gördüğünüz gibi. Ee, şimdi Loadout'tan başka çekeceğim oyunlar var. Play, aslında G T A beş komik anlar çekecektim arkadaşlarımla. Ama şey oldu. Okullar başladı. TEOG var bu sene. O yüzden yoksa çekeceğim. De bir de Plus, PlayStation Plus'ın süresi bitti. Normalde üç aylık bir süre almıştım ben. üç aylıktan seçmiştim. Ama e, üç aylık gidince annem dedi boş ver dedi, TEOG var dedi. Ama ben inanını al, alıp şey yapacağım. Ee, abi konuşamıyorum oyunda şimdi. Of, tam üstüne attım bombayı, canı çok az onun. Nerede o? Şu mu? Abi adam kase attı ya. Hadi abi. Can aldı. Abi yine asist oldu. Neyse. İşte dediğim gibi Plus'ı istesem alırım. Öyle abi sen. Böyle hareketler falan yapabiliyorsunuz mesela bunun gibi. Tipe bak ya. Orada can var, ben bir onu alayım. Tam da üstüne. <clears throat> İnşallah sesim kötü gelmiyordur. Biraz hastayım. Hayır abi, ona bir bomba. Of. Nasıl öldürdüm be. Hadi, hadi abi ne olur bunu biz alalım. Alırsak şu an iki bir öne geçmiş olacağız. Onu da öldürdük. Bravo be. Çevirdik şu an, inşallah böyle devam eder. Abi ikisi de bana saldırdı. Silahlarınızı kendiniz tasarım yapabiliyorsunuz istiyorsanız, elektrikli falan. Ama onun için oyunda para lazım. Para da o kadar kolay kazanılan şey değil yani, bu oyun için diye söylüyorum. Abi adam can aldı. Buradan gelir o. Gelmedi. Hadi abi ikiye bir, ikiye bir, ikiye bir. Ka- kaçıyor mu? Ne yapıyor lan bu? Al işte abi, tam kafama. Canı çok az ya. Ölür ama büyük ihtimalle. Want bir şey bir şey ismi. Nerede? Şurada. Öldü. Ölmedi lan. Abi cana bak. Abi ya, canı alıp kaçtı. Öl artık. Kim vurdu?
Abi tam öldürecektim ya. Neyse sağlık olsun. Hadi. Ha bir, bir, iki, iki de oldu şu an. Adamlarla. Oh düştük. Fena düştük hatta. dört kişi öldürüp yedi kere ölmüşüm abi. Videoda çok kötü oynuyorum, bu ne ya. Geçen video çekeyim, şey oynayayım dedim arkadaşlar. otuz, otuz kere öldürdüm, bir kere öldüm. Videoya giriyorum. Yok. Yok yani, olmuyor. Çüş abi, şunlara bak ya. Adamlar saydırıyor. Tamamdır, aldık. üç bir oldu. Nerede adam? Gitmiş ya. Climb nerede abi? Arkada. Bana can lazım. Birisi bana sıkıyor ama kim? Ben arkadan dolaşacağım. Şu an onlar alıyor. O yüzden hemen müdahale etmem lazım. Abi ya. Tek attı. Tipe baksana şunun, Vahit Dubai. Tipe bak dedim, ismini okudum. Ben de ayrı bir şeyim ya. Neyse daha demin oradan ölmüştük. Hadi abi bu sefer biz alalım. Birisi gelsin direkt bomba atacağım. Ortaya attım bir tane. Vurdum da. Bir tane daha attım. Yine vurdum. Canı çok az. Öldürdüm abi. Hatta headshot'ımı aldım herhalde. Kill, payback, capturing, headshot yok. <laughs> Aldık. Çok güzel. Çok güzel. Şu an dört bir yeniyoruz. Of, birisi full bana sıkıyor. Oradaydı. Hala sıkıyor. Abi cana bak ya. Canım az olmasaydı öldürdüm onu. Hadi abi almayın siz onu. Onu almayın yeter. Helal. Neyse ben şu arkada bekleyeceğim. Bakacağım birisi geliyor mu. Geldi. Arkadan sıkıyor. Cana bak. Cana bak. Ah öyle hareketi yer. Abi yok ya. Yok abi yok.
Hadi abi alsana. Adamı öldürürsün, kaçıyorsun. Oha. Çok fena vurdu. Hayır abi, hayır abi. Can aldım. Ölmek istemiyorum. Tamam, aldık bunu. Onun canı çok az. Nereye gitti lan? Ha. Öldü, tamam. Oha abi, iki kişi headshot atmışım da adama. Arkadan da iki kişi sıkıyordu, o yüzden öldüm mecbur. Neyse, beş bir yeniyoruz. beş üç yeniyoruz şu an. Gelecek büyük ihtimal şuradan veya buradan. Birisi sıkıyor ama. Tamam. Aldık be, direkt aldık. O ben alacaktım. Hadi abi, şurada cam var. Şuraya da birisi turret koymuş. Onlar alıyor mu? Yo, onlar şu an ortada değil. Mal gibi cebeleşiyorlar. Oha! Yavaş oynasan aga. Abi oha yani. Adamların hepsi füzeci. Tamam, aldık ya. yedi üç oldu. Güzel. Adamı uzaktan öldürüyor. Kaçma. Hadi be, o aldı. Şuradan gidelim. Baba yine parkurcu yani, görüyorsunuz. Arkadaşıma bulaşmadan. Arkamda olduğunu biliyordum. Çünkü arkamdan bomba geldi. Hayır. Kim sıktı oğlum öyle? Aa, geliyor. Geliyor. Abi hepsi bomba alıyor. Hepsi ya. Öleceksin mi? Görme beni. Görme beni. O ölmüş.
Öleceksin mi? Of. Turret öldürdü herhalde ya. Adam öldürmüş. Geri aldılar. Oh, bayağı uzakta doğdum. Yok be, yakınmış. Ben diğer tarafında zannediyordum. Bir bomba daha. Bir bomba daha. Öl, öyle ölürsün. Öyle ayağını var ya. Şu an o bizi izliyor ve benim sıktığımı görüyor. Kesin küfür ediyordur. Ya abi şu silahları hiç sevmiyorum ya. Adam gelmiş yirmi levele tek atıyor. Biz daha on üç leveliz. Aha, dördü de ortada olduğu için hızlı hızlı doluyor. Bari sen öl abi. Tamam. Sen de kaçma abi. Tamam. Hepsi sözümü dinliyor ya. Akıllı adam olmuşlar bunlar. Yok yok. Akıllı adam nedir abi? Sen de öyle abi, kaçma. Canın çok az. Abi adam zıplamış arkama gelmiş. Çok kötü oynuyorum abi, çok. Aşırı kötüyüm. Öyle ölürsün. Oraya bir tane bomba. Yes be, kazandık. <laughs> Şu şöyle dans eden benim. Şu sağdaki benim. En sağdaki. Hadi bari güzel bir şeyler var. Hadi abi güzel bir şey çıksın. Ya abi üç yüz Bluetooth nedir ya? Neyse arkadaşlar, bu videoda böyle oldu. Bir dahaki loadout videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.